Şimdi her şeyi bir kenara bırak ve düşün. Deli olmadığını kanıtlayabilir misin? Sıradan bir gün sabah kalktın. Elini, yüzünü yıkadın. Mutfakta biraz atıştırdıktan sonra üstünü giymeye geçtin. Evet, hazırsın. Evden çıktın ve işe doğru yürümeye başladın. Sokak her zamanki gibi sabah saatlerinde sessiz ve sakin. Biraz ilerledikten sonra sokakta bir yol çalışması olduğunu gördün. Her zaman işe gittiğin sokak kapalıydı. Mecburen yan sokağa girdin. İleride dışı eski bir bina gördün. Sanki terk edilmiş bir yer gibi. Sanki terk edilmiş bir bina gibi. İçten içe seni çekiyor, içten içe gitmek istiyorsun. Biraz yaklaştıktan sonra binanın aktif olarak kullanılan bir akılhastanesi olduğunu anladın. Belki oynadığın oyunlardan, belki de tamamen olayın ürpertici bir atmosfere sahip olmasında içeri girmek ve sadece biraz gözlemlemek istedin. Kapıya ilerledin. Güvenlik seni gördüğünde hiçbir tepki vermedi. Sanki seni tanıyormuş gibi. Sanki buraya hiç yabancı değilmişsin gibi. Bahçeden içeri girdiğinde karşıda yaşlı kadının koluna girmiş, yürümesine yardım eden bir hemşire var. Sen atmosferin etkisiyle kilitlenmiş bir şekilde onları izliyorsun. Sanki her an bir olaya şahit olacakmışsın gibi. Sanki her an bir olay yaşanacakmış gibi. Ve o sırada hemşire ile göz göze geldin, sana baktı ve küçük bir tebessüm ile yanına yürümeye başladı. Düşünüyorsun, acaba ne diyecek? Kime geldiğimi mi soracak? Burada ne işin var mı diyecek? Yanına geldi ve biz de seni bekliyoruz dedi. Nasıl yani? Beni mi bekliyorsunuz? Neden? Gülümseyerek koluna girdi. Gel biraz yürüyelim diyerek seni içeriye doğru götürdü. Hastanenin içerisinde bir odaya girdiniz. İçeriye uzun boylu, asık suratlı bir doktor girdi. Sana bakarak yorgun ve biraz sinirli bir sesle konuşmaya başladı. Saatlerdir seni arıyoruz. İyi misin? Zamanı nasıl algılıyorsun? Ben sadece merakımdan içeri girdim. Siz ne anlatıyorsunuz deyip dışarı çıkmaya çalışıyorsun. Fakat izin vermiyorlar. Doktor hemşireye seslendi. Hayli aynı. Atak geçiriyor. Görevlileri çağır hemen. Sakinleştirici verelim. Sen olayı anlatmaya çalışıyorsun ama seni ciddiye alan yok. Seni dinleyen yok. İki kişi kollarını tutuyor, hareket edemiyorsun. Sen yanlış bir anlaşılma var diye bağırırken sakinleştirici veriliyor ve yavaşça gözlerin kararıyor. Birinci gün. Sabah uyandın. Dün sana zorla verdikleri ilaçların etkisi yeni yeni geçiyor gibiydi. Vücudun hala ağır, dilin damağına yapışmış, tavan bembeyaz ama ışık gözünü yakıyor. Bir an için buranın neresi olduğunu, neden burada olduğunu unuttun. Sonra yavaşça hatırlıyorsun, sadece kestirmeden geçiyordum. Kapı açıldı. İçeri beyaz önlüklü biri girdi, elinde bir defter. Yüzünde tuhaf bir gülümseme vardı, sıcak değil, samimi hiç değil. "Bugün nasıl hissediyorsun?" diye sordu. Ne diyeceğini bilemedin. İyiyim demek istemedin. Çünkü burada iyiysen şüpheli oluyorsun ama kötüysen zaten delisin. Bir an sustun. Göz göze geldiniz.
Ve o bakışta sana şunu söylediğini hissettin: Senin deli olmadığını düşünmen zaten deliliğinin en güçlü kanıtı. İkinci hafta. Günler birbirine karışmaya başladı. Sabahları uyanıyorsun ama pencere yok. Zamanı sadece yemek saatlerinden ya da ilaç verilişinden anlıyorsun. İlaçlar renkli, isimleri yok. Bazıları seni uykulu yapıyor, bazıları kabus gösteriyor. Bazıları seni olduğun kişiden başka biri gibi hissettiriyor. Bir gün kahvaltıdan sonra aynaya bakmak istedin. Yüzüne dokundun ama bir şey fark ettin. Yansıman seni taklit etmiyor. Hafifçe başını sağa çevirdin. Yansıman yarım saniye geç yaptı hareketi. O an bir şey kırıldı içinde ama tepki vermedin. Çünkü burada tepki verdiğin her şey seni daha çok hasta yapıyor. İkinci hafta artık doktorlar seni gözlemliyor. Bazıları sorular sormuyor bile. Sadece oturup seni izliyorlar. Biri göz kırpıyor, biri not alıyor, biri başını eğiyor ama seninle hiç konuşmuyorlar. Bir gece diğer hastalardan biri yaklaştı. Adı yoktu ya da en azından hatırlamıyordu. Fısıldadı: "Gerçek olduğunu düşündüğün her şey aslında sana ait değil." Sormaya çalıştın. "Sen kimsin?" Ama cevap vermedi. Yavaşça uzaklaştı. Ertesi gün ortalıkta yoktu. Ne odası vardı, ne adı listede. Doktorlara sordun. "Burada öyle biri hiç olmadı," dediler. Birinci ay. Zaman artık tamamen bozuldu. Bazen aynı günü tekrar yaşıyorsun. Aynı kahvaltı, aynı doktor, aynı sözler. Bugün nasıl hissediyorsun? Bazen aynı konuşmayı üç farklı kişiyle yapıyorsun. Ama hepsi aynı cümleleri söylüyor. Ses tonları aynı, tepkileri aynı. Birbirinin kopyası gibi. Artık kafanda şunlar dönüyor: Ben burada kaç gündür varım? Gerçekten biri miyim yoksa sadece bir deney miyim? Bu insanlar gerçekten insanlar mı? Sen beni gerçekten dinliyor musun? 1,5 ay sonra bir sabah kendini bir sorgu odasında buluyorsun. Bembeyaz. Ortada tek bir masa. Karşında bir doktor ama bu sefer farklı biri. Daha yaşlı, daha sessiz ve gözleri senin içini görüyor gibi. Ellerini birleştiriyor ve konuşuyor. Deli olmadığını kanıtlamak istiyorsun. Başını sallıyorsun. Peki nasıl yapacaksın? Susuyorsun. Mantıklı konuşarak mı? Duruşunla mı? Hafızanla mı? Yutkunuyorsun. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorsun. Çünkü aklına gelen her cümle seni daha da şüpheli yapacak gibi. O sana bir soru daha soruyor. Sana göre gerçek olan bir şey sadece senin tarafından hissediliyorsa ne kadar gerçektir?
İkinci ay. Artık bazı sabahlar uyandığında kendini farklı bir odada buluyorsun. Bazı günler odanda hiç eşya yok. Bazı günler yatağının karşısında biri oturuyor, gözlerini kırptığında kayboluyor. Bir gece seni başka bir odaya götürüyorlar. Hiç konuşmadan. İçeride sadece bir televizyon var ve ekranda sadece sen varsın. Kendi hareketlerini izliyorsun. Dün yaptıklarını, bugün söylediklerini. Ve bir an geliyor, ekrandaki sen kafasını çevirip sana bakıyor. Şu an ve şimdi buradayım. Bunu sana anlatıyorum. Ama bazen düşünüyorum. Gerçekten dışarı çıktım mı? Yoksa hala orada mıyım? Burası yeni bir oda mı? Yoksa sadece başka bir seviyede aynı rüya mı? Ve sen kimsin? Bir dinleyici misin? Bir doktor mu? Yoksa ben misin?